Bin liraya kadar dosya masrafsız. İsteyin yeter. Halkbank.
Merhaba H T Sağlık'a hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Her hafta farklı konuları gündeme taşıdığımız programımızda bu hafta da aynı şeyi yapıyoruz. Ama ondan önce hepinize güzel, aydınlık ve en önemlisi sağlıklı bir gün dilemek istiyorum H T Sağlık'tan her zaman olduğu gibi. Bakalım bu hafta stüdyo konuğumla hangi konuyu masaya yatıracağız? İzleyelim, görelim.
H T Sağlık'ta bu hafta M S hastalığı masaya yatırılıyor. M S nedir? Hastalığın görülme sıklığında eskiye göre artış var mıdır? Tedaviye erken dönemde başlamak başarı şansını ne oranda arttırır? Hastalık genetik midir? Enfeksiyon, virüs ve çevresel faktörler M S tedavisinde ne kadar etkilidir? Koruyucu tedavi neleri içerir? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra H T Sağlık'ta.
M S'i konuşacağımız bu haftaki programımızın konuğu Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Serhan Sevim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, M S'i daha önce de farklı yönleriyle ele aldığımızı H T Sağlığı'nın sürekli izleyicileri olan sizler hatırlayacaksınız sevgili seyirciler. Bugün hastalıkla ilgili konuları ve bilinmeyenleri e, bir kez daha e, gündeme getirelim ve bu konuda farkındalık yaratmaya devam edelim istedik. Dolayısıyla hemen ardından da sorularımızı yöneltmeye başlayabiliriz. Her zaman olduğu gibi, alışa geldiğimiz gibi M S nedir diye başlayalım isterseniz.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, multiple skleroz açılımı.
Hı hı.
Ee, M S e, İngilizce baş harflerinin kısaltılmış şekli.
Evet.
Söylenmesi kolay. Bütün dünyada böyle e, anılıyor. Onun için M S diye hastalar da buna çok alıştı. E, söyleniyor. E, M S e, merkezi sinir sisteminin bir hastalığı. Merkezi sinir sistemini beyin, omurilik ve göz sinirleri oluşturuyor. Dolayısıyla burada oluşan plaklar sonucunda hastada bir takım belirtiler ortaya çıkıyor. E, skleroz lafı nereden geliyor onu da e, belirtmek istiyorum. Bazen hastalarımız da soruyorlar. E, miyelin dediğimiz bir doku var. Bu doku e, merkezi sinir sisteminde, yani beyinde ve omurilikte sinirin uzantılarının çevre, e, çevreleyen bir doku ve e, M S'te e, ilk hedef olan, en çok etkilenen bölge bu miyelin kılıf.
Ve orada bir miyelin destrüksiyonu, yani yıkımı oluşuyor. Bu yıkımın olduğu yerde de plaklar, skar dokusu, nedbe dokusu oluşuyor. Skleroz lafı bu skardan gelen bir şey. Multiple olması da çok sayıda plak oluşmasından, belki çoğu hastada onlarca, yüzlerce e, olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Dolayısıyla adı multiple skleroz.
Peki e, hangi belirtiler kişide M S olduğunu düşündürebilir? Bize şu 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 belirtiler özellikle e, çok önemlidir ve mutlaka dikkate alınmalıdır diyebilecekleriniz neler?
E, aslında o kadar geniş e, bir e, yelpaze var ki neredeyse
İlk belirtiyi gözle mi veriyor mesela?
e, ilk belirtiyi gözle verebiliyor. Hastaların dörtte bir kadarında ilk belirti gözde oluyor ama duysal belirtiler en sıktır. Yani uyuşma, karıncalanma gibi aslında e, çok da bazen hekim ve hasta tarafından göz ardı edilebilen e, belirtiler çok sıktır. E, genel anlamda bakarsak beynin her bölgesini ve omuriliğin her bölgesini etkileyebildiği için hemen hemen hı hı. çok farklı belirtilerle çıkabiliyor. Örneğin e, güçsüzlük, e, uyuşukluk, karıncalanmalar, idrar problemleri, çift görme, bulanık görme, bunlardan bazıları. E, etkilenen bölgeye göre e, çok değişken özellikler gösteriyor ama kol ve bacak sinirlerinde olmuyor. E, sadece beyin, beyin sapı dediğimiz beyinle omuriliğin birleştiği yer ve omurilikte e, plaklara rastlıyoruz ve buna yönelik e, birçok şeyler çıkıyor. Ne zaman e, hastalar e, acaba e, bende M S var mı diye düşünür? Her zaman düşünür. Bunu duydular mı? Çünkü her birinin bir e, uyuşukluğu, bir e, işte e, görmede problemi çıkıyor. Ama genel anlamda söyleyecek olursak e, çift görme, bulanık görme e, az önce söylediğiniz gibi ilk belirtilerden bir tanesi olabilir.
Evet.
Vücudun bir yanında güçsüzlük, uyuşma, bunlar olabilir. Hı hı. İdrarla ilgili sıkıntılar tabii birçok diğer hastalıkta da oluyor ama olabilir.
Evet.
E, hekimlere başvurmaları halinde mutlaka doğru yönlendirilecekler.
Ben her hafta burada aslında kendime de bir test uyguluyorum sevgili seyirciler. E, uzmanlarımız hastalıklarla ilgili belirtileri sayarken e, aslında bu çok da olumlu bir şey olmasa gerek, çok da fazla şey e, ama bir yandan da dikkatten kaçmaması gerekiyor bazı şeylerin.
Evet.
E, dolayısıyla zannediyorum ekran başında sizler de e, bunu yapıyorsunuzdur. E, bazı belirtiler hakikaten pek çok hastalığın da belirtileri olduğu için hani böyle bir karıştırma da söz konusu olabilir.
Çok doğru.
M S en çok hangi hastalıklarla karıştırılır?
Ee, en çok e, tesadüfen, yani bize en fazla gelen hasta grubu tesadüfen başka bir nedenle M R çekilmiş ve e, işte M S plağına benzer e, diyelim ki küçük damar tıkanıklıkları olabilen e, bu gruplar.
Evet.
E, diğer e, M S'le karışabilen hastalıklar aslında M S'ten de daha nadir görülen hastalıklar.
Ama tabii ki bunların ayrıntılı bir incelemesini yapıp bunların ayırıcı tanısını ortaya koymak gerekiyor.
Evet. Zorlanıyor musunuz tanı koyarken?
Ee, bazen oldukça güç olabilir. Hatta tanıyı ertelediğimiz hastalar vardır. Takip ederiz. Yeni çıkan plaklara ya da lezyonlara göre ya da hastanın diğer belirtilerine göre sonradan tanıyı kesinleştirdiğimiz birçok hasta var. Önce olası tanısı alanlar var.
Evet.
Ondan sonra ya da işte bazen ayrılamayabiliyor. Eğer büyük bir lezyonsa bu bir tümör müdür? Ee, yoksa bir işte tümefaktif dediğimiz özel bir M S cinsi var, o mudur? Hı hı. Ee, bazı M R teknikleri bize yardımcı oluyor ama e, M S için söyleyeyim, en önemli yönü kliniktir. Hastanın bize anlattıkları ve bizim muayenemizdir. Öbürleri M R da dahil olmak üzere yardımcı tanı yöntemleridir.
Evet. Ee, az önce M S'ten daha nadir görülen hastalıklarla da karıştırılabilir dediniz. M S ne sıklıkta görülüyor? Hem Türkiye'den örnekler verin bize isterseniz, hem de e, Avrupa'da ya da Amerika gibi istatistiklerin daha sağlıklı tutulduğu ülkelerde durum ne?
Ee, tabii Kuzey Amerika ülkeleri ve Avrupa'nın özellikle kuzey bölgelerinde bu çalışmalar daha fazla. Onlar her alanda olduğu gibi bu alanda da daha çok çalışıyorlar. Ee, genellikle ekvatordan uzaklaştıkça ve gelişmişlik düzeyi arttıkça M S sıklığı da artıyor. Örneğin İskandinav ülkelerinde ve Kanada'da her beş yüz kişiden bir tanesi M S hastası. Hı hı. Bizim ülkemiz için üç tane e, şimdilik kaydıyla dikkate değer çalışma var. Bunların sonuçlarına göre biz de daha e, nadir Kuzey Avrupa ülkelerinden ama orta kuşakta yer alabiliriz. Yani her bin beş yüz kişiden birinin Türkiye'de M S hastası olduğunu söyleyebiliriz. Dünyada yaklaşık iki buçuk milyon kadar M S hastası var. Türkiye'de de kırk beş bin civarında e, olduğu söylenebilir.
Tabii e, M S pek çok hastalık gibi yaşlılıkta ortaya çıkan, belli bir yaştan sonra e, kişiyi bulan bir hastalık değil, daha çok gençler arasında görülen. En sık görüldüğü yaş grubu hangisi? Bir de kadınları mı yoksa erkekleri mi daha fazla etkiliyor?
E, daha çok yirmi kırk yaş arasında görüyoruz M S'i.
Evet.
Hemen hemen hastaların yüzde seksen beş doksan kadarı ilk belirtilerini yirmi kırk yaş arasında yaşıyorlar. E, on yaştan önce ve altmış yaştan sonra görülürse çok iyi incelemek lazım. Çok nadir vakalar olabilir ama e, genellikle hastaların tümü e, büyük çoğunluğu yirmi kırk yaş arasında. Kadınlar hastalığa yakalanma riski açısından e, şanssızlar. İki kat fazla.
Pek çok hastalıkta olduğu gibi.
<laughs> İki kat fazla ama şanslı oldukları bir yön de var.
Nedir?
E, kadınlarda daha iyi seyrediyor M S genel olarak.
Evet.
Yani e, kadın erkek daha iyi seyrediyor.
Daha çok M S görülüyor ama daha iyi seyrediyor.
Genel anlamda söylüyoruz.
Kontrol altına alınabiliyor.
Aslında M S e, hep böyle tek bir hastalıkmış gibi bakılıyor ama aslında bir hastalıklar grubunun, bir spektrumun adı. Yani e, birbirine benzer özellikleri olan e, bir hastalıklar grubunun. Çünkü hem patolojik hem de klinik gidişleri e, çok farklı olan hastalar olabiliyor.
Evet, şimdi genetik mi yoksa çevresel faktörler mi etkili? Enfeksiyonların etkisi var mı? Yoksa hepsinin birden mi e, hastalığın ortaya çıkmasında etkili olduğu düşünülüyor? E, dünyada yapılan son araştırmalar ne diyor? Ve bu hastalık hala sırlar dünyasındaki nedenlerine ilişkin olarak söylüyorum, E, yerini koruyor mu diye merak etmeden duramıyor insan. Çünkü bazı hastalıklarla ilgili bu yanıtı alıyoruz sıklıkla uzmanlarımızdan.
E, çok önemli bir noktaya değindiniz. E, hastalarımız da bu türde sorular soruyorlar. Ben önce neye bağlı olmadığını söylemek istiyorum. E, kişinin e, bir kabahati yok M S olmakta. Yani diyorlar ki ben acaba güneşte çok kaldım, onun için mi M S oldum? İşte ben çok infeksiyon geçirdim, onun için mi? Hayır. Bunun tabii ki çevresel faktörlerin etkisi var. Az sonra bahsedeceğim ama kişinin bunda bir kabahati yok. Birkaç şey daha belirteyim izin verirseniz bu arada. M S bir tümör ya da kanser değil. Ee, yine e, M S e, AIDS ile ilişkili bir durum değil. Hı hı. E, bunlar değil, bulaşıcı değil. Bunları bir <laughs> ayrı kenara koyalım. Çünkü bazen evet, yani bunlar değil.
Doğru bilinen yanlışlar bunlar, değil mi?
E, bir şey daha ekleyeceğim. E, en önemlisi belki de M S e, hayata küsmek için bir neden de değil. E, hayattan zevk almamak için bir neden de değil. M S hastaları da pekala diğer insanlar gibi hayatlarını yaşayıp e, keyifli bir yaşam sürebilirler. Nereden kaynaklanıyor derseniz genetik yön kesin. Yani genetik etkilenme kesin. E, sadece genetik olmadığı da kesin işin. Hı hı. E, biraz açıklayacak olursak beyaz ırkta örneğin aynı ortamda da büyüseler hiçbir zaman e, siyah ırk e, kadar az görülmüyor, daha fazla görülüyor. Siyah ırkta her zaman daha az ama bakıyorsunuz Amerika'da doğ, e, doğup büyümüş olan e, siyah ırkta Afrika'da olanlardan çok daha sık görülüyor. Dolayısıyla hem genetik etkilerin hem de özellikle puberte dediğimiz e, ergenlik yaşına kadar karşılaşılan çevresel etkilerin, bu ne olabilir? Virüsler olabilir, çevre kirliliği,